Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir brainrot bul oyununu oynayacağız. Hem çok oynanıyordu oyun hem de siz merak etmişsinizdir diye oynuyorum. Neyse. Bu oyunda galiba brainrot bulacağız. Mesela şurada var. Hı. Lan bu tralalero tralala değil mi? Lan. Tralalero tralala işte. Oğlum tralalero tralala değil mi lan? Şuna gireyim. Şu arkada bir tane var. dört, beş, altı, neyse, matematik. üç artı dokuz. altı kere yedi. Hadi. Examine aldım. Şimdi galiba bir de doğru bileceğiz. altı kere kırk iki. Oley. Bu ne iş? Almışım. Burada bir şey var. Şuna tıklanmıyor. Buna tıklanmıyor. Buna. Buna. Aha. Bunu da almışım. Aç. Ne geldi? Bu geldi. Şurada, şuraya tıklayayım. Ana. Bunu da almışım. Her yere dikkat etmem gerekiyor galiba. Orada bir şey var lan. Üçüncü sayı yedi. İkinci sayı dokuz. Tamam. Birinci sayı da üç. Şimdi üç, dokuz, yedi. Bir sayı daha var. Nerede lan o? Burada mı acaba? Oğlum ben buradan nasıl geçeceğim? Lan.
Aa, alıyordum ya. Bana dört action bul falan. Aha. Ben buradan geçerim ya. Yok. Buradan geçecek misin galiba? Ha, bu ne? Bastım. Oğlum böyle bir karakter mi olur? Bunu biliyorum. Ya bir dakika lan. Ana! Toto to sahur. Sen kimsin lan? Hayır. Hayır, ben, ben niye öldüm lan? Aa, burada bir şey var. Orada bir şey var. Aa, burada da bir şey var. Bu ne? Açtım. Ne geldi? Ne geldi? Kalamari limonu iki. Bir dakika lan. Altta bir yer var. Ana. Ananı sikeyim. Bekle şimdilik. Tekrar ana bir dakika. Ana. Burada da bir şey var. Tamam. Orada bir şeyler var, hemen içeri. Al şunu alalım. Ana. Lan buraya not kod geç. Koş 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 koş. Yes. Bu ne lan? Ana orada başta yazıyor.
Başla diyorsa başlarız. Aha. Hmm, bir dakika. Tamam, yeşil ışık tamam. Oğlum ben daha şimdi kanmadım ya. Yetişemem. Bu kim? Ha, gerçi biz bunu yapmıştık. Abi bir dakika. Buradan bir şey geçti. Buradan bir şey geçtiğini emin edebilirim. Lan ne geçti buradan? Kafayı yersin ha. Bak az önce de geçti. Neyse onun için bekliyorum ben de. Bu ne lan? Neyse. Burada bir şey var. Burada parkur var. Lan şey nerede? Aa. Yok mu lan yoksa? Ananı satayım ya. Ana. Oğlum şey yok. O neydi lan onun adı? Lan ben bunu almamış mıyım? O zaman ben şunu da almadım, onu da. Yok lan bunu alma. Hayır. Aa, bir ne? Şurada bir şey var. Ne diyor oğlum lan bu? Oley. Aha. Bandito Axolito. Abi bir dakika. Buraya bir şey geldi az önce. İki saat ben bunu bekleyeceğim lan. Hadi sene. Lan. Oğlum biz sanki buraya gitmedik. Bu ne? Bakayım. Lan? Allah, lan ben onu bulmamış mıyım? Bu ne?
Aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Şuradan git diyorum. <sighs> Her gittiğim yerde nasıl oluyorsa artık bir şey buluyorum ha. Ya ben az önceki üste gitmek istiyorum ya. Lan? Bu ne lan? <gasps> T T T Sahu. Bunu nasıl alacağım lan? Neyse. Bu ne ki oğlum? Yok tamam. Nereye götürüyorlar bunu? Bakayım bakayım nereye götürüyorlar. Yok koyunca ne oluyor? Tamam. Burada buraya mı çıkacağız? Tamam. Ben buradan giderim böyle. Tamam da bunu ben nereye koyacağım? Allah Allah. Bak bu sefer buna farklı cevap vereceğim de. Ulan? Ne alaka birader? Aa, burada bir şey var. Aldım. Hayır. Olamaz. Bir dakika lan, o ne? Aa, aa, orada da bir şey var. Her yerde bir şey var ya. Neyse oraya çıktık. Bakayım bakayım. Şöyle hop, çıkamadım. Tamam. Geldim. Tank doldu mu? O ne lan? Sanki müdümlü füze yolluyorlar. Tamam bak. Bu sefer böyle ananız. Aa! Aa, tutunuyordum. Şu mu?
Allah Allah. Dur bakayım. İndik. Kamonlardan da bulamadıklarımız var. Ama ben secret'e bakacağım. Dur lan, bunlar secret değil. Hmm. Heh, gizli. Bu O G pet lan. Bu. He, o tamam. Tünelden diğer beyin solucanlarıyla birlikte. Ne? O G pet buradan mı çıkıyor? Yok artık. Diğer O G de buranın en tepesinde. Acaba buranın en tepesine hileyle falan çıkılır mı lan? Bakayım bir şu kenarlara. Belki. Ana yavrum yavrum. Şu olmuş mu? Ya oha ya. Daha bayağı fazla var ya süresi. Buram buraya zıplayabilir miyim? Yok. Ya buradaymış ya. Ben iki saattir bunu arıyorum ya. Şimdi o parkuru yapabiliriz. Ya hadi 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 şöyle. Aha. Hadi. Aha, şimdi burası. Lan. Doğru düzgün de gitmiyor. Tövbe estağfurullah. Şimdi böyle. Ana. Ya gördünüz mü, zıplamadı. Zıplamadı. Benim suçum değil, zıplamadı. Vallahi billahi zıplamadı. Vallahi billahi zıplamadı. Oğlum bu eksikleri nereden bulacağım lan? Şunlardan bir şey olmuyormuş. Tamam, şu tetisi sahur. Uzaya mı gitsek lan? Şuradan. Şundan bence bir uzaya gidilir ya. Bir deneyeyim mi? Oğlum bu ne lan? Kalp falan var.
<gasps> Umbrello. Arkadaşlar bir de yakında şey geliyor. Kanala atmayacağım ama YouTube'da canlı yayın. Şunu alalım. Hello Neighbor ya canlı yayın olacak. Yani kesinlikle gelin. İlk çünkü yayınım çünkü. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dur. Bir dakika. Bu ne? Tıklayamıyorum. Hop. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bir de yayına gelmeyi unutmayın lütfen. Bay bay.